Sevgili Mert Hoş'um, hazır mısın? 3.
Hazırım.
sınıfa geçtin. Üç basamaklı doğal sayılar neymiş onları öğreneceğiz. Bak şu blokları tanımalısın önce, bloklar. Taban blokları diyor ya. Şöyle büyük bir kare yapıyorlar. Böyle bölük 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 yapıyorlar. Ya buna sonra blok adı veriyoruz. Bu kaçlık bir blok? Şu iki tane ama bunun bir tanesi yüzlük blok.
İkilik. Evet, 200.
Bir de burada var.
200.
200. Şu onluk değil mi?
Evet, bir onluk var.
Bir tane olduğu için bir onluk. Şunlar.
Birlik.
O zaman sayıyı oku.
215.
215. Bir tane olunca 1 10 demiyoruz.
Hı hı.
Peki okunuşu neymiş? 215.
5.
Bu örnek.
Hı hı.
Gel bakalım şimdi biz yapacağız.
Burada hemen.
Yüzlük blokları sayıyorum seninle beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yüzlük.
1, 1, 4, 5, 6, 800. 800'lük oldu.
1, 2, 3, 3 onluk.
3, 10, 30 olacak.
Şu arkadaşları sayalım.
30'lu bir sayı bu.
4.
8'li 30.
4 de burada, 8. Bak tepede bir tane var, unutma bunu.
9.
Buraya da 9 yaz. Sayı ne oldu? 839.
9.
Hadi okunuşunu yazıyorum senin için.
Hayır. Ben sevmiyorum okumuş yazmayı.
8 100 39. Oldu mu?
Oldu.
Peki gel bakalım diğer soruya. Blokları say. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
4 tane yüzlük blok.
4 yüzlük.
Onlukları say. 10, 20, 30, 40, 50.
30, 40, 50, 50, 51 yüzlük.
Yani 5 onluk. Birlikleri say.
1, 2, 3, 4, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Ne oldu? 454.
Evet.
Sayımız 454 oldu. Sen artık sayıyla yazarsın değil mi? 454.
Ya yazılışımı sevmiyorum. Bana yazılışı bırakma.
Şimdi bak. 4 numaralı soruda uyanık mısın değil misin? Uyanık mısın değil misin?
Canım. Birliği koymamış.
Neyi koymamışlar?
Birliği.
Ya.
Cin bunlar. Cin göz hain.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yüzlük.
Bunlar cin göz hain öğretmenim. Cin göz hain.
6 tane yüzlük. Onluk kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane onluk.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 70.
Birlik nerede?
Birlik. Yok 0.
Hah, buraya bir sıfır yazalım.
Cin göz hatun bunlar.
Peki sayımız ne oldu?
76.
670 olur. Doğru mu?
Evet. Cin göz.
6, 7, 0. Yazayım buraya 670 nasıl yazılıyor? Bak 6, 100.
100.
Biraz boşluk bırakıyorsun.
Ben böyle Şey yapmayı seviyorum öğretmenim.
70.
Rakam yazmayı seviyorum.
Peki buna bak.
Cingöz hainler. Onluk koymamışlar bu sefer.
Buna bak, buna bak, buna bak.
Bu sefer de onluk koymamışlar.
Hadi sayalım.
Cingözler.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yüzlük.
2. Ya bu değil mi? 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Hayır. Say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane onluk.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sayı yazmayı bana bırakın şunu.
Şu.
Ben onu seviyorum.
Şunlar.
Ay, 1, 2, 3, 4, 5.
5 tane birlik.
Evet.
Hadi sayıyı söyle.
5.
Sayıyı söyle. Buraya ne yazacağım söyle.
He, 795.
795 sayıyla da, yani okunuşu da söyledim zaten, değil mi? Şimdi buraya gel, bak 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 ne kadar cin gözsün. Göreceğim şimdi.
Cin gözler.
Hadi son soru.
Onluk koymamışlar.
O zaman hemen buraya 0.
O zaman 10, 20, 10, 20, 30, 40, 5, 5, 5, 5 yaz.
10. 10 20 mi? Hayır. 100. Bak 100, 200, 300, 400, 500.
5 yaz, 5.
Buraya 500'ün 5'i. Onluk olmadığı için 0. Buraya ne yazacağım? Kaç tane birlik görüyorsun? 3. Sayıyı oku bana. Önce sayıyı yap.
503.
5, 0, 3.
100, 3.
Sayıyı oku.
503.
Evet, buraya da 5, 100, 3 yazıyorsun ve blokları bitirmiş oluyorsun.
Cin gözler.
Anlaşıldı mı Mertoş?
Hı hı.
Hadi bakalım devam.